Murat Karaman'dalar Nurlu nerede olacak? <laughs> Te, bayramdan bir hafta önce geldiler. Buradalar diyoruz ya. Niye Murat yayın açıyor, buradayım diyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenelim, paylaşalım. <clears throat> Eve bakıyorlar ablacığım, bakıyorlar. Şu an ev yok. Söyle bakalım. Eve bakıyorlar zaten. Teşekkür ediyorum. Kaybedenler Kulübü, hoş geldiniz.
Tamam olur.
Hatay'a gittin mi? Nuruş'um selamlar. Seren hoş gittin. Nasıl oralar, durumlar? Kalacak yer var mı orada? Otel var mı? <laughs> Hani bize otel soruyorlar ya, ben de sana sorayım. <laughs> Rahat oteli buldun değil mi? Otelde hazır yemek yiyeceğiz. <laughs> Ben de ben de sana diyeyim. Kaybedenler kulübü. Cebimde. Aleyküm selam. Şuraya canlı yayın hedefi koydum. Hadi bir eli kalbinde atın da bir şöyle bir şöyle ekranımız güzel güzelleşsin mi?
Yengeciğim, çiçeğim, nurum çiçeğim.